Şanlıurfa'da fıstık sezonu başladı. Sezonun başlamasıyla birlikte satışa sunulan fıstıklarda bakalım fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar da tahmini şu an yeni olduğu için 49 ile 50 bandında su altı olarak gidiyor.
Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nde yeşil altın olarak nitelendirilen ve bu sezon rekoltenin yüksek olması beklenen boz fıstıkta hasat başladı.
2022 fıstık sezonu, Urfa fıstık sezonu açılmıştır. Fıstık sezonunun başta çiftçilerimize ve esnafımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Bugün 2022 yılı fıstık hasadı tahmini rekoltesi geçen yıl veyahut da bir önceki yıla göre düşüktür. %30-35 civarında bir mahsul vardır bu sene.
Türkiye'de fıstık üretiminin %85'inin karşılandığı Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nde havaların iyice ısınmasının ardından çiftçileri hasat telaşı sardı.
Ekonomik kriz malumunuz her tarafta ekonomi nasıl diğer esnafı, diğer mahsulleri etkilediyse bizim fıstık piyasasını da etkilemiştir. Normalde hani diğer ürünlere göre bu yıl fıstıkta yine fiyatlar ucuzdur. Örneğin bugün çiftçilerin almış olduğu mazot olsun, gübre olsun onları karşılamamaktadır. Bunlar da çiftçimiz de, üreticimiz de artı esnaf da bundan mağdurdur. Yani diğer ürünlere göre fiyatlar düşük ekonomiden dolayı. İnşallah diyoruz ki bu önümüzdeki günlerde piyasanın toparlanmasıyla gerek çiftçimiz, üreticimiz olsun, gerekse de esnafımız bu mağduriyetleri giderilir.
Başta ŞANLIURFA ve Gaziantep olmak üzere Türkiye'nin 22 ilinde üretilen Antep fıstığı yüksek getirisiyle çiftçilerin en gözde ürünü durumunda.
Geçen sene satılmayan malların şu an çoğunlukla talep fazlasıyla var. Geçen sene korona Covid'den dolayı mesela talep yoktu dışarıya, yurt dışına çıkış olmuyordu. Mesela şu an yurt dışına talep fazlasıyla olduğu için mal zaten üst düzeyde satılıyor. Yani şu anki güncel piyasamız güzel.
Şanlıurfa'da da sezonun başlamasıyla birlikte rekoltenin yüksek ve fıstık fiyatlarının çiftçinin yüzünü güldüreceğini aktaran ŞANLIURFA Şireciler Fıstıkçılar Odası Başkanı Ahmet Aslan, ayrıca hükümetin fıstıkta tavan fiyatının da belirlenmesi gerektiğini söyledi.
Cumhurbaşkanımız 2 gün önce çıktı, dedi ki fındıkta tavan fiyat ortalama 54 lira. Aslında bizim hükümetimizden de talebimiz gerek ki fındıkta nasıl fiyatlar belirlendiyse fıstıkta da bir taban fiyatının belirlenmesi, gerek üreticilerin mağduriyetini gidermesi, gerekse de ticaretini yapan esnaf kesiminin de en azından belirli bir fiyat üzerinden ticaretini yapmasıdır.
Ekonomik krizin biraz aşıldığı döneme giriyoruz gibi geliyor. O yüzden şu anda yani kıymetli bir şekilde sezonun yeni gelen 2022-23 sezonu başlamış bulunmakta. Onunla beraber yani şu anda güzel geçiyor. Talebin olduğu bir sezona giriyoruz. İnşallah hayırlı ve bereketli geçmesini diliyoruz.